UEFA Şampiyonlar Ligi'nde heyecan fırtınası devam ediyor ve Inter Milan Hakan Çalhanoğlu'nun liderliğinde Bayern Münih'i eleyerek yarı finale adını yazdırdı. Çeyrek finalde deplasmanda iki birlik galibiyet alan Inter, San Siro'da iki iki berabere kalarak turu geçti. Martinez ve Pavard'ın golleriyle turu geçen Mavi Siyahlılar şimdi Barcelona ile dev bir yarı final mücadelesine hazırlanıyor. Bu tarihi zaferde en büyük pay sahiplerinden biri ise milli gururumuz Hakan Çalhanoğlu. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi detaylara geçelim. Hakan Çalhanoğlu Bayern Münih karşısında doksan dakika sahada kalarak orta sahada adeta bir maestrosu gibi oynadı. Kornerden yaptığı asist Inter'in turu geçmesinde kilit rol oynadı. Frikiklerdeki ustalığı, kusursuz oyun görüşü ve kaptanlık vasıflarıyla Hakan sadece Türkiye'nin değil, dünya futbolunun da parlayan yıldızı. iki bin yirmi üçte Milan'a karşı Şampiyonlar Ligi yarı finalinde asist yaparak Inter'i finale taşıyan Hakan şimdi Barcelona karşısında yeni bir destan yazmak için sahneye çıkacak.